Sistemi Hasan kardeşimiz çok güzel düşündüğü için teşekkür ediyoruz kendisine Hasan kardeşim. Çok güzel bir sistem. 20 kişinin yapacağı işi tek kişi yapıyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Değil mi hocam? Yani 20 kişinin yapacağı işi tek kişi yapıyor değil mi hocam?
Aynen, aynen. Aynen.
Hasan kardeşim akıl etti inşallah.
Allah razı olsun. Eniştemiz de bu işi biliyor.
Biliyor eniştem.
Dayıoğlumuz da bu işi biliyor.
Aynen bak sisteme bak. Bir eniştenin gibi böyle.
Sistem arkadaşlar herkese
Yani
tavsiye edilir.
aynen değerli hocam.
Bu sistemi siz de uygulayabilirsiniz. 20 kişinin yapacağı sistemi tek başına Dayıoğlu Mustafa Bacaksız ve Hasan Sarıkaya eniştemiz akıl ettiler.
Hasan kardeşimiz sağ ol.
Kendisine şükranlarımızı ifade ediyoruz.
Sizden de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sayın hocam.
Tamam.
Sağ olun hocam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar evimize başlıyorlar.
Daha devam et. Sen devam et.
Hadi.
Yani buradan doldur yukarı doğru arabayla dokunuşunu çek bir de.
Evet.
Sayın hocam.
Aynen.
Buradan devam et.
Çekelim arkadaşlar. Bu sistemi siz de uygulayabilirsiniz.
Aynen.
Evinize, barkınıza, dünenize yapabilirsiniz.
Buradan çekiyor.
Ama şimdi ayıp mı olur ya? Ben hani daha çalışmadım ya.
Olsun bir şey olmaz öyle. Bak bak bak. Çek öyle YouTube'a.
Tamam. Az çekeyim de ben de yardım.
Heh.
<laughs> Hadi.
Devam et kovanın alınışını öyle.
Arkadaşlar şimdi bir de yukarısından test ediyoruz.
Evet. Ali dayım kovacı.
Evet.
Hükümet Ali derler kendisine.
Ali Öksüz de bu işin piri, kendisine de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Sistemin başyapıtlarından biri Mustafa Bacaksız'la beraber şöyle kendilerini çekiyoruz.
Aynen. Şöyle arkayı da çek. Kovanın alışını da çek. YouTube atacağım dayı.
Tamam arkadaşlar. Burada cevherleri görüyorsunuz. Evet. O çocuk yüzünü bir gösterse onu da çekin. Arkadaşlar aşağıdan doluyor, yukarıdan boşalıyor. Sistem çok kolay. 5 dakikada Beşiktaş oluyor.
Çevimi de çek.
Tamam, çekiyorum. Evet arkadaşlar, kovamız geldi. Şimdi Mustafa Bacaksız dayıoğlu bu işi yapıyor. Dağıtımını yapıyor. Müslüm hayırlı olsun gülün. Düşüncelerini alalım.
Rabbim herkese nasip etsin.
Evet, ev Allah herkese, Allah kimseyi evsiz dünesiz bırakmasın.
Herkese nasip. Aynen.
Sağ olsun köylümüz de yardımcı oldu.
Çok şükür.
Yaptı.
Yapan herkesin Allah razı olsun.
Senden de kardeşim.
Hayır Hasan sakıntım olup. Ama kadar fazla dostum abi.
Ya bu harç değil ya öbür harç değil.
Yok yok bu harç.
Evet. Tamam. Tamam Rica ederiz.
Yayın yaptığınız için teşekkür ederiz. Yeterli
O şeref bize ait. Bu bilgiden istifade ettirdiğiniz için minnettarız.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Siz de kendinize iyi bakın.
Aşağı varıp yardım ediyor sen de.
Tamam. Arkadaşlar, elinize kolunuza sağlık.
Lan hoca dinlesene Hasan.
Hepinizden Allah razı olsun.